Hepiniz hoş geldiniz efendim. Evet, aranızda hiç Rick sevenler var mı? Tamam, size söz hakkı vermeyeceğim. Sizden rica ederim ama lütfen adamı burada alkole tekrar başlatmayın. Bizim millet malum taşı bile çatlatır zekasıyla. Adam bunun ay yaş olarak çıkmasın tekrar.
Zaten alkolik değil mi?
Eminim konumuza hepiniz çok güzel sorular hazırladınız. Acaba onun da cevapları hazır mı?
Telar adam adam.
Hazırsanız karşınıza Rick Sanchez. Hoş geldiniz. İsterseniz seyircimizi daha fazla bekletmeden sorulara geçelim.
Tabii olur, benim için fark etmez.
Siz alkolü bıraktınız ya hani bıraktığınızı söylüyorsunuz. Peki ne içiyordun? Çok merak ediyorum. Hani. Yani bir de şey soracağım. Eğer rakı içiyorduysanız çok atarak mı?
Bu sorunun amacı ne? Buraya bilgilenmek için gelmedik. Morty bile daha mantıklı soru sorardı. Beynini evde mi unuttun yoksa açtığın portunun içine mi düştü?
Seyircilerimizle daha saygılı konuş Rick.
Seninle konuşunca bütün yanımda getirmedim.
Saygılı ol Rick.
Saygı karşılıklıdır.
Oo ne dedi?
Sakin ol, sesini çıkarmak zorunda kalacağım.
Tamam ama lütfen bu kadar ağır ve özel sorular sorulmasın.
Bunun sözünü veremem. Burası özgür bir ülke ve programımızda düşünce özgürlüğüne saygı duyan bir program.
Adamsın.
Benim sorum sizce baharatlı Doritos bir cips markasında değil midir?
Bu sorunun amacı ne?
Ben de kim bu soruyu soracak diye bekliyorum.
Aa, gördüğüm kadarıyla baharatlı Doritos'u cips markası olarak söylüyorsun.
Ben öyle bir şey iddia etmedim. Sözlerimi çarptırma.
Sakin ol Rick, insanlar merak ediyor, soruyor.
Ama sorulara baksana. Alakasız sorular soruyorlar.
Ama sen karar veremezsin.
Sabırlı davranıyorum diye bana saygısızlık yapamazsın. Karşında bugüne kadar aldığın nefret sayısından fazla icadı olan birisi bulunuyor.
<laughs> Ama kendini anlatmak için benim programımı açıklayasın.
Aa, nasıl abi adamsın.
Rick Sanchez'e şunu sormak istiyorum. Bizim gibi sıradan birisi olmak ister miydin? Mesela sıradan bir ailenin huzurlu büyük babası olmak ister miydin? Son olarak sormak istediğim bir soru daha var. Çirkin ördek yavrusundaki gibi güzel bir kuğuyla dönüşme hayali kuruyor musun? Çirkin ördek yavrusunu bilir misin?
Hop hop hop, ne yapıyorsun? Burada böyle şeylere izin veremeyiz.
Karışma sen. Seninle aynı seviyeye inmem gerekiyor. İnsanlarla dalga geçmek normal, bu mu anormal? Cevabına gelirsek elbette senin aptal hikayeni biliyorum. Sen annenin karnındayım biliyor bile değilken ben evrenler arası kütüphanede de araştırma yapıyorum. Ama benim hikayem dandik ördek yavrusu değil. KDLS der ki nereye gideceğimi bilmiyorsan hangi yoldan gittiğinin hiçbir önemi yoktur. Bana sürekli normal bir hayat yaşamakla ilgili zırvalar soruluyor. Sanki normallik güzel bir şeymiş gibi. Normal bir insan olsaydım bu kadar zeki olamazdım. Sizin aklınızın ucundan geçemeyecek şeyleri gördüm, yaptım ve yaşadım. Evet, bazı pişmanlıklarım oldu ama beni var eden şeyler de o pişmanlıklar ve hatalar da. Sizin gibi fare deliğinde ölümü beklemektense hayatı pişmanlıklarla yaşamayı tercih ederim. Sizlerse bu konuda her zaman zavallı kalacaksınız.
O dostum, bu biraz ağır bir sözcük, doğru ya da büyük kullandığında da misin?
Zavallının ne anlama geldiğini biliyorum olsam beni sizin gibi aptal sanma.
Bizim gibi normal olmak istemediğini söyledin ama ego ve kibir taşıyorsun. Sana göre normal bir insan olmak tek kusurlardan birisi değil mi bu? Senin gibi üstünde halın biz aciz kullardan bir fark olması gerekmez mi? Örneğin daha dizdi mi saçma dedi.
Helal adam adam.
Güzel tespit. En azından öyle olduğunu sanıyorsun ama şöyle bir durum var ki sizin boktan bir böceğe benzemenize neden olabilecek duygular benim gibi üstün insanların faydası da olabilir. Örnek olarak sabah kalkıp 3 saatin saçına harcamak yerine dünyaya yeni bir buluş kazandırmak gibi. Ben zekaya önem veririm. Zeka güçlü. Güçse her şeydir. Buraya çıkarken hepinize bu gücü paylaşmak istemiş ama belli ki siz aptalca bir eziklik sendromuna yakalanmışsınız. Beni aşağılamaya çalışıyorsunuz ama bu konuda bile beceriksizsiniz. Çünkü hepiniz bir avuç aptalsınız.
Matrix filminde Simde Seyit'in söylediğim Alice'e öykündükleri bir sahne vardır. İzlemeni filmi anlatayım. Orada der ki mesele güç değildir.
Burada nedir mi demem gerekiyor?
Kontrol.
Non stop. Aa! Benim adımı falan dinlemedi. Oğuzhan abi ya. Sokun nasıl bana ver. Ben de sokayım abi. Abi.
Abi 3 ay boyunca beni klimasız peynir deposuna hapset hapis kalayım abi. Adam abi kafamı kırıp gözümü çıkar adamsın.
Güçten bahsediyorsan ama kontrolünü kaybetmiş durumdasın. Bu da acizlik belirtisi değil mi?
Ben kontrolümü kaybettiğim için değil, size katlanabilmek için içiyorum. Acizlik dediğin sonsuz bilgilerinizden faydalanmak yerine ego savaşına girmektir seni aptal bok parçası.
Konuşmamız orada bitmiştir. Haddini aşıma düzgün cevaplar veremedi. Bu da bizim üstünlüğümüzü kanıtlar.
Aa evet, bitti çünkü içimdeki bütün iyilik kırıntılarını süpürdünüz. Şimdi bunun bedelini ödeme vakti.